İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, 1873'te İstanbul'un Fatih semtinde Buharalı bir anne ve Kosovalı bir babanın çocuğu olarak dünyaya gelir. Babası devrinin ünlü alimlerinden, Fatih Medresesi hocalarından Temiz Tahir Efendi'dir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarına, deyim yerindeyse imparatorluğun ilim, kültür ve sanat alanında mirasını devralacak son kuşağına yetişir Mehmet Akif. Bir taraftan milletin her geçen gün üstüne yenisi eklenen büyük acılarını tadarak, diğer taraftan babasının ileride vatanına faydalı bir insan olsun diye verdiği hususi terbiye ve eğitimle geçer çocukluğu.
Akif bir İstanbul çocuğu. İstanbul'un Fatih semtinin Sarıgüzel Mahallesi'nde dünyaya geldi.
Babası Arnavutluk'tan gelmiş, anası Buhara'dan gelmiş. Türk ve İslam dünyasının bütün hüviyetini evlerinde müşahede etmiştir çocukluğundan beri.
Annesinden çok sevgiyle bahsettiğini biliyoruz. Şefkatini annesinden aldığını, babasından da izzetini ve cesareti aldığını biliyoruz. Anası Emine Şerife Hatun, besmelesiz emzirmeyen, yere basmayan, hatta bırakınız emzirmeyi. Bu Fatih'in annesine de benziyor. Ben Ayetel Kürsi'ye başlardım. Ayetel Kürsi bitince Mehmet'im de doymuş olurdu diyor.
Çocukluğunu geçirdiği Fatih semti o zaman İstanbul'un ilim bakımından en önemli semtlerinden biri. Fatih Medresesi. Orada babası o medresede görevli. Dolayısıyla hem medrese hem cami bir eğitim kurumu olarak Akif'in yetişmesinde söz sahibi oluyorlar.
Mehmet Akif'in babası Tahir Efendi, oğlunun her alanda çok iyi yetişmesi için çalışır. Küçük Mehmet, bir taraftan medresede dini ilimleri tahsil ederken, bir taraftan da edebiyat, musiki ve yabancı dil dersleri almaktadır. Hayatı bir medresede ilim tahsiliyle dopdolu geçen Akif'in şairlik yeteneğinin pırıltıları daha o yaşlardan itibaren kendisini gösterir. Hem de çok büyük bir tefekkür gücüyle.
Bu Fatih Camii'nin hemen etrafını çeviren 16 tane okul binası vardır. 8 tane sahn-ı seman, 8 tane tetimme. Babası orada dershanlık yapıyordu ve küçük bir çocukken orada eğitim alırken Mehmet Akif resmen bir ufuk insanı, o külliyeye bakıyor ve orada bir şiir yazıyor. Yani geleceği şekillendirecekler, ilme basıp Allah'a yükselenlerdir diyor. Bu mısraları tam anlamak için Fatih Külliyesi'ne uzaktan ya da havadan bakmak lazım. En önde caddeye bakan tetimme medreseleri vardır. Yani küçük öğrencilerin eğitim gördüğü. Onun bir arkasında sahn-ı semanlar vardır. Daha yüksek, daha büyük. Onun da arkasında ortada cami ve devasa kubbesi vardır. Yani tetimme, sahn-ı seman, caminin kubbesinden çıkabildiğin kadar yukarıya. Yani ilme basıp Allah'a yükselenlerdir diyor o yaşta.
Daha küçük yaşlarda büyük bir düşünür ve şair olacağını yazdıklarıyla ortaya koyan Mehmet Akif, 1885'te dönemin gözde okulu olan Mülkiye İdadisi'ne kaydolur. Fakat Mülkiye'deki bu öğrenciliği çok uzun sürmeyecektir. 1888'de babası Tahir Efendi vefat eder. Ertesi sene çıkan Büyük Fatih yangınında oturdukları evde yanar. Genç Akif'in omuzlarındaki yük her geçen gün büyümektedir. Bir an önce para kazanacağı bir meslek sahibi olup ailesine bakmak için mülkiyeden ayrılarak Ziraat ve Baytar Mektebi'ne girer. Okulunu birincilikle bitiren Akif, yurdun çeşitli yerlerinde vazifede bulunur. Fakat o, zor günler geçiren ve artık ümidini yitirmiş milletini uyandıracak bir şeyler yapmak istemektedir. Bunu yapmanın o günlerdeki en kesin ve keskin yoluysa edebiyattan geçer.
Pek çok şair gibi sadece sanatsal anlamda mükemmel eserler ortaya koyabilecek kabiliyette olmasına rağmen devrinin o trajik şartları dolayısıyla sanatı halkın uyandırılması için bir vasıta olarak görmüş ve bir tebliğ aracı olarak kullanmıştır.
Osmanlı'nın son yılları İslam aleminin belki de o güne kadarki en zor yıllarıdır. Bir yandan cephede kaybeden Müslümanlar, diğer yandan Batılıların İslam dinine karşı yürüttüğü çirkin bir propaganda saldırısına maruz kalmaktadır. Edebi yeteneği ve hitabet gücüyle tanınan ve sevilen Mehmet Akif, bu dönemde de milletinin hizmetine koşacaktır. Bu kez herkesin bilgisine itibar ettiği bir din alimi olarak.
Makaleler yazılıyor Avrupa'da. O günkü Osmanlı coğrafyasındaki bize ait fikir değerlerini ve inanç unsurlarımızı karalama faaliyetleri var. İşte İslamiyet onlara göre haşa çağ dışı bir dinmiş, yok çölden çıkmış, şöyleymiş, böyleymiş, daha neler neler. Tabii bu hezeyanlara verilmesi gereken ilmi cevaplar olmalı. İstanbul'da Şeyhülislamlık makamında bir heyet kuruluyor. Ve o heyetin içinde çok âli, çok kıymetli alimler vardır. İşte bir tanesi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Ve o heyetin baş katipliğine Mehmet Akif getirilmiştir.
Akif, milli şairimiz olduğu kadar Osmanlı'nın son döneminde Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşamış, yetişmiş ve etrafındakilere son derece faydalı olmuş büyük bir İslam alimidir.
Mehmet Akif, vatan sevgisi ve milletinin acılarıyla yoğrulan şiirlerini önce farklı dergilerde, sonra arkadaşlarıyla kuracağı kendi dergisinde yayınlar. Bu arada İstanbul'da memuriyetini sürdürürken yurdun çeşitli yerlerindeki camilerde halka vaaz etmekte, memleket meseleleri hakkında milletini aydınlatmaya çalışmaktadır.
Ve onu biz milli mücadele döneminin öncesinde, yani mütareke yıllarında İstanbul'un büyük camilerinde vaaz veren bir portreyle görürüz. Yani kürsüde bir şair vardır. Bu Mehmet Akif'tir. Kur'an'dan ilhamla söylediği şiirlerin yanı sıra orada vaazlar vermekte ve memleket meseleleri etrafında izahlarda bulunmaktadır. Bu şekilde çok kısa bir zamanda aydınların, eğitim camiasının, halkın çok yakından tanıdığı bir insan haline gelir.
Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarında İstanbul'daki vaazları ve yazılarıyla hareketi açık açık destekleyen Akif, kısa bir süre sonra İstiklal Mücadelesi'nin resmi sözcüsü olması için Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları tarafından Ankara'ya davet edilecektir.
Bir subay geliyor bir gün evine. Diyor ki sizi Ankara'dan davet ediyorlar. Bu çok önemli bir şey. Ankara'da bir mücadele yürütülüyor ve bu mücadele için Akif'e ihtiyaç duyuluyor. Çünkü insanların kafasının karışık olduğu zamanlar propaganda savaşları sürüyor. Milli mücadelenin din aleyhtarı bir mücadele olduğuna dair fetvalar verenler var baskı altında. Bütün bu kafa karışıklığının düzeltilmesi lazım. Kim düzeltebilir bunu? Halkın sözüne itimat edeceği insanlar düzeltebilir.
Mehmet Akif Kurtuluş Savaşı yıllarında da son derece aktiftir. Hiç yerinde durmamıştır. Yani Ankara'da oturan bir adam değildir. Bir bakarsınız Balıkesir'de görürsünüz. Zağnos Paşa Camii'nin minberinden seslenmektedir insanlığa. Bir bakarsınız Kastamonu'ya geçmiş. Nasrullah Camii'nden seslenmektedir.
Nerede problemli bir durum var? Mesela Konya'da problemli bir durum var o dönemde. Milli mücadele aleyhine bir hareket var. Akif oraya gidiyor. Burdur'da var, Burdur'a gidiyor. Bolvadin'de var, Afyon'da var, Antalya'da var, Eskişehir'de var. Akif oralarda. Milli mücadelenin iki cephesi vardır. Bir maddi cephe, askerlerin sürdürdüğü cephe, bir de manevi cephe. Askeri cephenin kumandanlarını biliyoruz. İşte bu manevi cephenin bir kumandanı aranacaksa, bir önderi aranacaksa çok rahatlıkla bunun Mehmet Akif olduğunu söyleyebiliriz.
O günlerde milli mücadelenin kurmayları artık ayağa kalkacak gücü kalmamış bir milleti yeniden yüreklendirmenin her yolunu denemektedir. Ankara'daki kurmayların aklına halka yeni bir moral desteği verecek bir milli marş yazdırma fikri gelir.
Bir taraftan milli mücadele hareketi devam etmektedir. Bir taraftan da bu mücadelenin ruhunu yansıtarak savaşanlara ümit ve cesaret aşılayacak ve bu mücadeleyi destanlaştırarak geleceğe aktaracak bir marşa, bir şiire ihtiyaç duyulmaktadır.
İstiklal Marşı'nın milletin ruhunu kıpırdatması gerekiyordu. Çünkü 20 sene aralıksız savaşmış ve artık bıkmış, usanmış, tükenmiş. Her anlamda tükenmiş. Yiyecek ekmeği de bulamayan bir milleti yeniden cepheye çağıracaksanız bunun bir moral kaynağının olması lazım. O kaynağa götürmeniz gerekiyor. Onun için de İstiklal Marşı'nın dini kıpırtılar içermesi gerekiyor. Daha doğrusu millet dindar, dinden başka milletin ruhunu ihtizaza geçirecek, harekete geçirecek başka hiçbir kavram yok.
Devrin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver bu marşın ancak ve ancak Mehmet Akif tarafından yazılabileceğini bilen biridir. Çok sayıda eser katılır. Bunlardan 6 tanesi seçilir. Bakar ki gelen şiirler arasında Akif'in şiiri yoktur.
Sorup soruşturur neden katılmadığını anlamak manasında. Sebebi işte Akif'in karakterini ortaya çıkaran bir detay burada ortaya çıkar. Marş yarışması için 500 lira ödül konmuştur. Ve o devir için çok büyük bir rakamdır bu.
Yiyecek ekmek bulamayan milletine yazacağı bir şiir karşılığında para alma fikri bile Mehmet Akif'e çok ağır gelecek ve yarışmaya katılmayacaktır. Çünkü ömrünü milletinin istiklaline adamış olan Akif'in maddiyatla ilişkisi hiçbir dönemde hayatını sürdürecek miktardan öteye geçmemiştir.
En çok koşturan, vatanı için, inancı için en çok mücadele eden adamlardan biri ama ücret kısmına gelince sırtını dönen bir adam.
Akif hayatı boyunca parayla arası hiç hoş olmayan, böyle bir derdi olmayan, ömrünü yoksulluk içinde geçiren, başka işlerin, başka dertlerin peşinde koşan bir insan oluyor. Dönüp bakmıyor buna rağmen. Hatta işte çok bilinen bir anekdottur. Ankara'nın o sert ve soğuk kışında giyecek bir paltodan bile yoksundur. Dışarı çıkacağı vakit dergahtan arkadaşının paltosunu alıp emaneten öyle çıkmaktadır.
Ankara'da bulunan Mehmet Akif kendine bir lojman bile aramaz. Ankara'da bir tekkenin Taceddin Dergahı'nın içerisinde kalacaktır. Hayatının zaten tamamında biz bunu görmekteyiz. Hep böyle kıt kanaat yaşayan bir insan, lüks debdebe hiçbir zaman görmemiş bir insan. Hatta kendi çocukları varken bir anda çocuklarının sayısı 5'ten 8'e çıkan bir insan. Neden? Arkadaşı anlatıyor işte meşhur hadise. Evine gittim diyor, 8 çocuk. Yerde bir kuru kilim ve yiyecek bir şey yok. Bir arkadaşıyla sözleşmişler.
Sen önce ölürsen ben senin çocuklarına, ben önce ölürsem sen benim çocuklarıma bakar mısın demiştir ve arkadaşı ondan önce öldüğü için, vefat ettiği için onun çocuklarına sahip çıkmış bir Mehmet Akif Ersoy. Bütün yokluğuna, yoksulluğuna rağmen.
Buna rağmen der ki ben milletim için yazacağım bir şiir karşılığında para alamam.
O gün için Ankara'da çok ciddi büyüklükte 4-5 tane, en azından 3 tane büyük çapta çiftlik alabilecek bir meblağ olduğunu da yine dönemi arkadaşları ifade ediyorlar.
Hamdullah Suphi onu ikna eder. Der ki mesele paraysa buna bir çözüm buluruz. Kazanıldıktan sonra bir hayır kurumuna bağışlanacak şeklinde bir anlaşma yapılır. Bunun üzerine Akif Taceddin dergahına kapanır ve o 41 mısralık, 10 kıtalık şiiri, o muhteşem destanı 48 saat gibi kısa bir sürede yazar.
Uzun uğraşlar sonucu ikna edilen Akif'in şiiriyle birlikte finale kalan şiir sayısı 7 olmuştur. Büyük Millet Meclisi şiirleri dinlemek ve oylamak için son kez toplanmış, nefesler tutulmuş beklenmektedir.
Meclisin ilgili komisyonu o gün 7 tane şiiri inceleyecektir. Hamdullah Suphi Tanrıöver önce Akif'in şiirini okur. Daha ilk dörtlüğünü okumaya başlamıştır ki salon alkıştan inlemektedir. Büyük bir heyecan dalgası oluşur. Ağlayanlar olur. Çünkü milletin yaşadıklarına, arzu ettiklerine, ideallerine tercüman olan bir metin vardır karşıda.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Öyle olunca artık diğerlerinin okunmasına gerek bile duyulmaz. Ve yapılan baştaki mutabakat üzerine Akif bu parayı bir hayır cemiyetine bağışlar. Daha önemlisi kitabını almaz bu şiiri. Niye almadığı sorulduğunda bu benim değil, milletimin malıdır diyor.
Mecliste oy birliğiyle kabul edilen Akif'in şiiri, cephelerde, camilerde, evlerde coşkuyla, gözyaşlarıyla okunacak, yeni bir uyanış dalgası oluşturacaktır. Çünkü o sadece bir şiir değil, bir milletin imanının ilanıdır adeta.
Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nın ilk kelimesi o kadar önemlidir ki.
Gene Eşref Edip'ten dinlediğim. Hasan Basri'nin evine geldik. Orada ben çay demliyorum Akif biraz dinlen falan derken bu düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Sonra boş bir oda var mı? Yan oda diyor. Ben çay demlerken o oraya geçiyor. Biraz sonra korkma diye bir çığlıkla şeyden fırlıyor diyor kapıdan. Ama bu korkma o korkma değil aslında.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hicrette, Sevr'de, mağaradayken Hazreti Ebubekir'le beraber biliyorsunuz müşrikler mağaranın ağzına kadar gelirler.
Bütün siyer kitaplarında yazılı olduğu gibi eğilseler görecekler. Ama eğilmeyi akıl edebilmek için de Allah'tan ruhsat almak gerekiyor. Orada görüyoruz bunu açık seçik. Eğilmiyorlar ama Hazreti Ebubekir bir endişeye kapılıyor.
Hazreti Ebubekir çok tedirgindir. Gerilmiştir. Yanındaki o kutlu zat için gerilmiştir. Peygamber Efendimiz mübarek elini onun omzuna koyar ve bir kelime söyler.
Korkma ey Ebubekir, Allah bizimledir. İşte İstiklal Marşı'nın birinci kelimesini bulmuştur. Korkma.
Gerisi zaten Allah bizimledir anlamını içeren mısralarla devam ediyor.
Fakat İstiklal şiiri neredeyse hemen her şiiri bir ayet-i kerime veya hadis-i şerife dayanan Akif'in milletine yazdığı ilk destan değildir. Çok önceleri Çanakkale şehitleri için yazdığı bir destan vardır ki, kendisi de etkisi de Çanakkale'de destanlaşan şehitlerimize yakışır büyüklüktedir.
Akif'in bence en muhteşem eseri İstiklal Marşı değildir. O zaman lazım olan bir eserdir ama bana göre pek çok güzel eseri vardır. Lakin asıl şey Çanakkale şehitlerine yazdığı şiirdir. Mısırlı, kendisi de şair olan bir zat diyor ki bu mısrayı dünyanın şairleri bir araya gelse yazamaz. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Kabe'yi mezar taşı olarak düşünebilir misiniz? Kabe'yi mezar taşı yaptığınız insanın kıymetini düşünebilir misiniz? İşte o şehittir.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak kanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile, kanıyan lahdine çeksem bütün ecramı ile. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana aguşunu açmış duruyor peygamber.
Kendisi de şair olan Süleyman Nazif ki arkadaşıdır. Bu şiiri okuduğu zaman ağlayarak şöyle demişti. Allah'ın şehitleri olduğu gibi şairleri de var. Bu anlamda Mehmet Akif bir Allah şairidir.
Kalemiyle milletinin duygularına tercüman olan Mehmet Akif, İstiklal Savaşı'nın kazanılmasının ardından siyasi çekişmelerin ortasında bulur kendini. Bir ömür hayalini kurduğu, bağımsız vatan topraklarında ailesini geçindirecek ekmek parası kazanamaz, yaşamını sürdüremez hale gelir. Mısır'a gider. Ama bu gidişte ne vatanına ne de milletine karşı bir küskünlük yoktur.
Mehmet Akif bakar ki Ankara'da duramayacak. Besbelli. Ve bunun üzerine Mısır'a gider. Önce bir gider gelir, sonra bir daha gider ve 10 sene bir daha geriye gelmeyecektir.
Halim Paşa ailesinden almış olduğu bir davetle Mısır'a hoca olarak gidiyor. Ancak orada çok ciddi en azından gurbet acısı ve ekonomik sıkıntılar çektiğini biliyoruz. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyen bir insan vatanından ayrı kalmak zorunda kalıyor. Bu acıyı yaşıyor.
El-Ezher'de Türkçe dersleri verir. Yani ne kendi diline sırtını dönmüştür, ne kendi dinine, ne kendi vatanına sırtını dönmüştür. Yani inkisar yaşamıştır. Belki sırtından vurulmuştur. Takibata uğramıştır. Halbuki vatanı için mücadele etmiştir. Bunu hak etmemektedir. Ama buna rağmen sırtını dönmemiştir.
Mısır yıllarında öğretmenlik yaparak kazandığı parayla ailesinin geçimini sağlamaya çalışan Mehmet Akif, bir yandan da Türkiye'den ayrılmadan önce resmi olarak başladığı Kur'an mealini tamamlamaktadır. Fakat ülkesinden gelen haberler, mealinin din dışı bir uygulamada kullanılacağı ihtimalini ortaya çıkartır. Bu, Akif'in ömrünün son yıllarını adadığı mealini, ben bunun vebalini kaldıramam diyerek gözünü kırpmadan yaktırmasına sebep olacaktır.
Camilerde Kur'an-ı Kerim orijinal şekliyle okunmayacak, onun yerine meali okunacak diye bir söylenti ortaya çıkınca Akif adeta ürperiyor.
Çünkü o günlerde Türkiye'de ezan Türkçe'ye çevrilmiştir. Ve Türkiye'de belli camilerde bir takım uygulamalar başlamıştır. İşte cuma namazlarında imamların smokinle hutbe irad etmeye çıkması. Sonra namazı Türkçe kıldırma başlıyor. Ve bunları görünce endişe ediyor.
Çünkü hiç şüphesiz Akif'in mealini tercih ederlerdi. Çünkü büyük bir şair tarafından yapılmış bir meal diye Akif seviliyor, millet tarafından kabul görmüş. Bu endişeyle tabii yayınlanmasını istemiyor. Vasiyet yerine getiriliyor ve Akif'in hazırladığı meal yakılıyor.
Hayatı zorluklar içerisinde geçen Mehmet Akif, Mısır'da hastalanır. Bu hastalığın artık son hastalık olduğunun farkındadır. Son günlerini geçirmek için değil, son nefesini vermek için vatanına döner.
Bari vatanımda vefat edeyim diye tabir caizse bir et ve deriden, kemikten ibaret kalmış vaziyette memleketine geldi. Şişli'de bir hastanede tedavi edildi. Efendim işte Mısır apartmanında kaldı Beyoğlu'nda. Abbas Halim Paşa ve Mısırlı bir aile kendisine çok yardımcı oldu. Ama kader hükmünü icra etti. O da aziz dostu Babanzade Ahmet Naim gibi 63 yaşında, daha doğrusu Efendimizin yaşında dünyasını değişti ve cenazesi böyle habersiz bir şekilde sıradan bir insanın cenazesiymiş gibi Beyazıt Camii'nin musallasına getirildi. Çıplak bir tabutla konuldu. Kimsenin bir şeyden haberi yok.
Ve çok ilginç bir şey olur. Halk, o günün gençliği on binler Mehmet Akif'e sahip çıkar. Sanki bir elden organize edilmiş gibi, ki böyle bir organizasyon hiç olmadığı halde gençler toplanmaya başlar.
Önce hiçbir şeye sarılı olmayan tahta bir tabutla, açık çıplak bir tahta tabutla bir cenaze geldiğinde ne kadar şanslı bir garip bu, Akif'le birlikte cenazesi kalkacak diye düşündüklerini, arkadaşlarıyla bunu konuştuklarını ifade ediyorlar. Ancak bir süre sonra fark ediyorlar ki o gelen şanslı Akif'le birlikte kalkacak dedikleri şanslı cenaze aslında Akif'in kendi cenazesiymiş. Bunun öğrenilmesinden sonra oradan esnaf koşturup lokantacı Mahir Bey dedikleri birisi hemen dükkanındaki bayrağı getirerek ve çevre esnaf ellerinde bulunan bayrakları, sancakları, Kabe örtülerini getirerek Akif'in tabutunun üzerine örtüyorlar anlatılanlara göre. Ve yine Mithat Cemal tabut Akif'e o zaman benzedi. O sahneden sonra artık tabut Akif'in tabutu olmuştu.
Ve Mehmet Akif'in cenazesi vefat ettiği yerden alınır, omuzlarda hiçbir arabaya da konulmayarak getirilir. Bugünkü Edirne Kapı'daki ebedi istirahatgahına bırakılacaktır.
Orada belki söylenebilecek en iyi sözlerden birini bir üniversiteli genç kız söylüyor. Ey Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı şehitleri, sizi yazan Akif geliyor. Ve defni öyle gerçekleştirip gönderiyorlar.